Sevgili öğrencilerim, hepiniz dersimize hoş geldiniz. beşinci sınıf, altıncı sınıf ve yedinci sınıfta karşımıza gelen sayı doğrusu, yani kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunu işleyeceğiz. Evet, bu videomuzu hem beşinci sınıflarımız hem altıncı sınıflarımız hem de yedinci sınıflarımız izleyebilir. Evet değerli çocuklar, sayı doğrusunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Sayıların yaşadığı mahalle değil mi? Evet, şöyle baktığımız zaman işte sıfır, bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç, yani tam sayılar. Biz baktığımız zaman sıfır ile bir arasında bir sokağa çıkalım, anket yapalım. sıfır ile bir arasında bir sayı var mı diyelim. Derler ki yok derler, değil mi? sıfır ile bir arasında sayı mı olur derler. Evet, halbuki sıfır ile bir arasını biraz yaklaştırdığımız zaman, böyle biraz merceğimizle baktığımız zaman, merceğe çok benzemedi ama baktığımız zaman evet sıfır ile bir arasında yaşayan sayıları görüyoruz. İşte değerli çocuklar, biz bunlara kesirler diyoruz. Yani yedinci sınıflarımız rasyonel sayılar diyorsunuz. Evet, hadi şimdi bu sıfır ile bir arasında yaşayan sayılardan bakın bu, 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 bu. Evet, biz herhangi birini bulmasını bugün öğreneceğiz. Değerli çocuklarım, sıfır ile bir arasını yaklaştırdığımız vakit evet arasında yaşayan sayılar var dedik. Peki nasıl yapıyoruz? Nasıl buluyoruz onu? Şimdi öncelikle ben işin mantığını anlatmak açısından şimdi sıfırın tam olduğu hizadan bire kadar bir bütün pasta yapmak istiyorum. Şimdi bir pastamızı oluşturduk. Tam çizgiye denk gelen, bakın çizgi çizgiye, çizgi çizgiye denk gelen şekilde evet bir bütünü üç parçaya böldük. Demek ki bakın burada şuradaki bir boşluk bir parçayı, boşluk parçayı gösteriyor. Peki şimdi hayal edin. Bu bir yarış pisti olsun. Hemen sıfırda duran bir koşucumuzu görün. Evet, görüyor musunuz koşucuyu? Sıfırdan bire kadar koşacak bütün yarış pisti. Ve koştuğu yerleri ayağıyla da çamur yapıp ne yapıyor? Boyuyor. E bakın buradan başlamış buraya kadar koşmuş. Yani bakın buraları hep ayağıyla çamur yapmış. Peki siz aşağıdaki bu kesri üçte bir olarak göstermez misiniz? Evet öğretmenim. O zaman değerli çocuklarım bakın sıfır ile bir arasını önce bir boşluk, iki boşluk, üç boşluk. Yani bakın bir, iki, üç şeklinde. Bütün yarış pistini sayıyorsunuz. Paydaya yazıyorsunuz. Bizim o koşucumuz bakın burada pili bitmiş. Yani işte şu an birim kesiri sayı doğrusunda gösterdik. Bakın koşucu hop birde bitmiş. Yani bir parça. Evet, örneklerimize geçelim ve pekiştirelim. E bütün hepsinde tek tek şekil çizmeyeceğiz tabii ki. Peki nasıl yapacağız öğretmenim? Şimdi koşucumuz sıfırdan bire doğru koşuyor değil mi değerli çocuklar? O zaman bakalım ilk yapmamız gereken sıfır ile bir arası kaç eşit parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört parça. Bunu hemen paydaya yazıyoruz.
E peki bizim koşucu hop birincide ne yapmış? Pili bitmiş, durmuş. Bu kadar. İkinciye bakalım değerli çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş parça. Bütün yarış pistimiz beşe bölünmüş, bölünmüş. Bizim koşucumuz hop birincide evet pili bitmiş, durmuş, yorulmuş, durmuş. Evet, hemen diğerine geçelim. Hazır mısınız? Evet. Şimdi bakalım buraya. bir, iki. Tam şurada. O zaman iki parçaya bölünmüş. Bizim koşucumuz bakın birincide durmuş. İşte beşinci sınıflarımız birim kesirleri sayı doğrusunda gösterme kazanımımız. Evet, bu kadar basit. Evet, hemen diğer sorumuza geçelim. Sayı doğrusunda gösterilen kesirleri bulunuz diyor. Şimdi e, her zaman birim kesir mi sorulacak bize? Hayır tabii ki. Şimdi altıncı sınıflarımız artık yavaş yavaş ne oluyor? Bunları da bilmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman evet yine bir, iki, üç, dört parça. O zaman bütün yarış pisti buraya konuyor. Peki bizim koşucumuz bakın bir, iki, tam üçüncüde durmuş. Yani dörtte üç. Yani bunu e, dörtte üç ya da üç bölü dört şeklinde gösteriyoruz. Peki normalde sıfır ile bir arasında olduğu için basit kesir olur hep. Yani aslında sıfır tam gibi düşünün. Biliyorsunuz sıfır tam hiçbir zaman içinde yazılmaz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Hazır mısınız? Oo, bayağı uzun bir pist. Hadi gelin sayalım. bir, iki boşluk, üç boşluk, dört, beş, altı, yedi boşluk. Yani bütün yarış pistimiz paydaya yazılıyor. Daha sonra bizim bakalım bir, bir, iki, üç, dört, beş. O zaman evet beşe denk geldiği için beş de pay kısmına yazılıyor. İşte bakın sıfır ile bir arasında gösterilen bu sayıya kesir diyoruz değerli çocuklar. Peki öğretmenim bu koşucu sıfırdan başlıyor, tamam gidiyor. E, hep böyle bire doğru biri geçebiliyor mu? Evet tabii ki geçecek. E, o da gelecek, merak etmeyin. dört bölü yedi kesrini sayı doğrusunda gösteriniz. E bunu siz de gösterebilirsiniz. Göstermek zorundasınız. Yani çünkü bu tarz yazılılarda soru gelebiliyor. Bakalım. Bakın sıfır tam değil mi? O zaman şuraya sıfırımızı ve birimizi koyabiliriz. Koyduk. Diyor ki senin yarış pistin yedi eş parçaya bölünmüş. Size bir tavsiye, yedi eş parça için bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çizgi çizin. Çünkü bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oluyor o zaman. E bizim koşucu dördüncü. bir, iki, üç, dört. Tam dördüncü noktada mesela Mehmet'in M'si olsun. Yorulmuş durmuş. Bakın bu dört, beş, altı, yedi. yedi de yedi oluyor. Anlaşıldı mı? Bunu siz de bu şekilde çizebilirsiniz. Diğer örneğimize geçelim. Evet, şimdi artık yavaş yavaş böyle altıncı sınıflarımız e, biri geçtiği zamanki olan kazanımla da ilgileniyor. Evet, bunu beşinci sınıflarımıza sormuyoruz. E, altıncı sınıflarımız burada daha çok. Yani biri geçtiği zaman ne oluyor bunu görüyorlar. Ama tabii şimdiden bir ön hazırlık olarak da beşinci sınıf öğrencilerimiz dinleyip burayı kavrayabilir. Çok basit. Şimdi koşucumuzu görüyorsunuz. Koşucumuz koşacak. Allah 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 bu tarafa doğru gidecek. Hızını alamıyor. Geldi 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 geldi. Biri geçmiş. Şimdi ben bunu önce şekil olarak göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Önce bir mantığını anlayalım. Şimdi ben evet bu pasta dilimimi sıfır ile bir arası üç parçaya bölünmüş ya. Burayı boyadım. Daha sonra da bir ile iki arası tekrar üç parçaya bölünmüş. Çünkü tam var. Heh, çok güzel. Bizim koşucu neydi? Geçtiği yerleri kirleterek geçiyordu değil mi? Bakın burayı boyadı. Burayı kirletti ayakkabısıyla. Burayı kirletti. Burayı kirletti. Burayı kirletti. Bakın tam şu hizada durdu. E şimdi biz buna bir tam demiyor muyduk? Evet. Bir tam. Ha, demek ki bizim koşucu biri geçtiği zaman bir tam diyorsunuz değerli çocuklar. Peki üçte bakın bir, iki, üçte iki. Hocam hepsini saymıyor muyuz? Hayır. Sadece sağ tarafı bu bir tam bitti. Ha, demek ki biz sadece burada koşucunun bulunduğu bölgeyi sayıyoruz. Hani bir, iki, üç diye hepsini saymıyoruz. Çünkü burası zaten bir tama ayrıldı. Anlaştık mı? bir tam üçte iki. Şimdi ben bunu e, pekiştireceğim tabii ki. Çok daha güzel anlayacaksınız. Bakın şimdi. Bizim Mehmet sıfır noktasından başlamış, bu tarafa doğru koşuyor. Mehmet koşmuş. Allah Allah Allah, sıfır sıfır geçmiş geçmiş. Biri geçmiş, bakın biri geçmiş. ikiyi geçememiş. O zaman biri geçtiği için bir tam diyoruz. Bu kadar basit. Sonra bütün parçalar değil, bakın burası çok önemli. Mehmet'in bulunduğu yarış pisti. Yani bir, iki, üç, dört paydaya. Peki Mehmet bir, ikincide durmuş. Onu da paya yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Evet. İkinciye geçelim. Tabii videoyu durdurup önce siz çözebilirsiniz değerli çocuklar. Şimdi bu hızını alamayan arkadaş biri geçmiş, ikiyi geçmiş ama üçü geçememiş. E, ikiyi geçtiği için iki tam diyorsunuz. Sadece yarışmacının o bulunduğu pist sayılıyor. bir, iki, üç. Evet. Bakın bir, iki. Tam ikide nokta. Bu kadar basit. Anlaşıldı mı? Evet, sorularımıza, örneklerimize devam edelim. Peki. S'nin evet hangi kesire denk geldiğini bize şıklardan bulmamızı istiyor. Ne yapacağız biz? Evet, bildiğimizi yapacağız değerli çocuklar. Bizim Süleyman abi sıfırı geçmiş geçmiş gitmiş, biri de geçmiş ama ikiyi geçememiş. O zaman Süleyman abi bir, Süleyman abi bir tamdır. Sadece Süleyman abinin bulunduğu yeri sayalım. bir, iki, üç, dört. Yarış pisti dörde bölünmüş. bir, iki, tam üçüncüye denk geliyor. İşte budur. Bakalım.
C mi? Ya C değil. E, ne yapacağız? E, bir şey söyleyeceğim. Sen tam sayılı kesri bileşik kesri çevirmeyi bilmiyor musun? Çok güzel biliyorsun hem de. dört kere bir dört, üç daha yedi bölü dört. O da Denizli. Anlaşıldı mı? Evet değerli çocuklar. Bakın burada sizlere ekstradan bir şey anlatmak istiyorum. Çok kafanıza karıştırmak istemiyorum. Farklı bir yol. Nasıl öğretmenim? sıfır ile bir arası bir, iki, üç, dört parçaya, bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış ya. sıfırın altına dört koyuyorum. sıfır bölü dört, bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört. Bu durak noktası. dördü dörde böl bir tam doğru. beş bölü dört, altı bölü dört, yedi bölü dört, sekiz bölü dört. Sıra sıra gidiyorum. Bakar mısınız neye denk geldim? yedi bölü dört. Bu da farklı bir gösterim tarzıdır. Aklımızda kalsın. yedi bölü üç kesrini sayı doğrusunda gösteriniz diyor. E tamam gösterelim. Sayı doğrumuzu çizeriz. Ama hocam bu bileşik kesir. E tamam bileşik kesiri o zaman neye çevirelim? Tam sayılı kesre çevirelim. yedide üç iki kere iki kere üç altı kalan bir. Yani iki tam alttaki üste üstteki alta değil mi? beşinci sınıflarımız bunu çok iyi biliyor. iki tam. Bakın demek ki bizim bir sıfır, bir, iki ve üçü çizmemiz lazım. Çünkü bizim e, koşucumuz iki tamı geçmiş. Yani şuralarda bir yerde. Peki kaça bölünmüş? üçe. O zaman bir, iki çizgi çizelim. Bakın bir, iki, üçe bölünmüş. Birincisi işte tam burası. Gördünüz mü? Bu da Kamil abi olsun. Bu kadar basit. E öğretmenim direkt bileşik kesir de yapamaz mıydık? Yapabilirdiniz. Tam sayılı daha basit oluyor ya. Değerli çocuklar hadi öğrendiklerimizi gelin şöyle bir pekiştirelim. Videoyu durduralım. Önce sıfır ile bir arası. Yani bizim Ahmet şurada pili bitmiş. Burada B'nin pili bitmiş. Burada da C yorumu. C maşallah iyi gitmiş. O zaman bakalım sıfır ile bir arası bir, iki, üç, dört, beş parça. O zaman beş parçaya bölünmüş. Bizimki bir, iki, üç de pili bitmiş. İşte A üç bölü beştir. Devam edelim B'ye. B bir tamı geçtiği için direkt bir tam diyebilirsiniz. Sadece burayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bu bizim B bir ikincide. Evet B'de bir tam iki bölü beş. C ikiyi geçtiği için, çünkü koşucu böyle koşuyor ya. ikiyi geçmiş. O zaman iki tam. bir, iki, üç, dört, beş. Hocam hep beş çıkıyor. Evet bazen farklı da çıkabilir değerli çocuklar. bir, iki, üç, dört. Burada da dört. Evet bu kadar basit. Evet değerli çocuklarım. Şimdi tekrar söylüyorum. beşinci sınıf kazanımı birim kesirleri sıralama. Bu kadar. altıncı sınıflarımız evet böyle tamları görüyor. altıncı sınıf kazanımı. Tabii yedinci sınıflar hepsini bilmek zorunda. Burası çok önemli. Şimdi devam edelim.
E şimdi farkında mısınız? Bakın ben sıfır, bir, iki, üç yazdım. Kağıdımda artık yer bitti. Yani şimdi bazen düşünsenize sekiz tam elli tam olamaz mı? Olur. Direkt bu şekilde sorabiliyorlar, biliyor musunuz? Peki ne yapacağız öğretmenim? Şimdi önce bizim Kamil abi buradan koşarak geliyor. Bunu çok iyi biliyorsunuz. E ne yapmış? sekizi geçmiş. O zaman sekizi geçtiği için direkt sekiz tam diyorsunuz. Sonra bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş bütün yarış pisti. Bizim Kamil abi bir, iki, üçüncü de yorulmuş. Bu kadar. Bakalım. Hop. Ceyhan. Anlaşıldı mı? Bakın bunu kandırmaca veriyorum. Bütün yarış pisti paydaya, kaçıncı olduğu paya olacak. Zaten mantığını başta anlattım. iki bölü beş, dokuz bölü dört, üç tam bir bölü üç kesirlerini sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Evet. Şimdi bakıyorum. iki bölü beş şurada gözükmeyen bir sıfır olduğu için sıfır tam. Basit kesir. E dokuz bölü dörtten biraz şüphelendim. dokuzu dörde böleyim. iki kere dört sekiz, kalan bir. Yani aslında dokuz bölü dört iki tam bir bölü dörttür. Çünkü ben bileşik kesirleri tama çevirirsem bu soruları daha iyi çözerim. Önce tamlarımı belirliyorum. sıfır tam, bir tam, iki tam, üç tam, dört tam. Öğretmenim dört tam yok, niye yazdın? Şimdi bu üçü geçtiği için buralarda olacağı için dördü de yazmak istedim. Peki buraya kadar tamam. Şimdi değerli çocuklar, sıfır tam olan basit kesir buraya girecek. beş parça. O zaman bir, iki, üç, dört çizgi çizmem yeterli. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beşte iki, bir, iki. İşte tam buraya denk geliyor. Anlaşıldı mı? Peki dokuz bölü dört kafamı karıştıracaktı. Ben tama çevirdim. iki tam dörtte bir. Şuralarda bir yerde dörde böl. bir, iki, üç çizgi çiz. Bu zaten dörde bölünmüş oluyor. Bakın bir, iki, üç, dört. dörtte bir de burası oluyor. Tamam. üç tam bir bölü üç. üçü geçmiş. üç parçaya böleceksin. iki çizgi çizmen yeterli. üçte bir olduğu için bu da buraya geliyor. Bu kadar. Demek ki buradan vereceğim mesaj bileşik kesir olursa tama çevir. Evet, şimdi güzel bir soru tipine geçelim. Kesirler arasında bulunan doğal sayıları bulunuz. Şimdi değerli çocuklar, hani bileşiği tama çevir dedim ya, aklıma böyle bir soru geldi. Bakın, kesirler arasında bulunan doğal sayıları testlerde gelebiliyor. Bu üç bölü yedi aslında sıfır tam üç bölü yedi, biliyorsunuz sıfır burada yazılmaz. Yani bir basit kesirdir. Basit kesir. Şimdi basit kesir evet sıfır tam üç bölü yedi. Şimdi buradan büyük olacak, bundan da küçük olacak doğal sayılarımız. Doğal sayılar, asansördeki sayılarımız eksi hariç. Peki sıfırdan büyük sayı ne var? bir var öğretmenim. birden büyük iki var.
ikiden büyük üç var. Bakın dört de var. Neden biliyor musunuz? Şimdi burada dört olabilir. Çünkü dört tam iki bölü üç dörtten büyük bir sayıdır. Hani siz burada dört tamı görüp de dörtten küçük olacak üç tam diye düşünmeyin. Çünkü dört tam iki bölü üç dört tamdan büyük bir sayıdır. O zaman arasındaki doğal sayılar bunlardır. Hocam sıfırı niye almadın? Ama üç bölü yedi yani sıfırdan büyük olacak bir ile başlayacak. Öğretmenim bir tane daha sorar mısın? Tabii ki anlamanız için bir tane daha örnek veriyorum. Bileşik kesir, bileşik kesir. E, o zaman ne yapacağız değerli çocuklar? O zaman bu bileşiği hemen tam sayıya çevireceğiz. iki kere beş on. Bu iki. O zaman iki tam. Alttaki bodrumdaki terasa, terastaki bodruma. iki tam şuraya yazabilir miyim? bir bölü beş. otuz ikiyi yediye bölelim. dört kere yedi yirmi sekiz. Evet, burada dört kaldı. dört tam dört bölü yedi. Şimdi bakın. iki tamı geçecek bir doğal sayı. üç olabilir. E peki e burada dört tamsa dört de olabilir. Çünkü dört tam dört tam dört bölü yediden küçüktür. Ama beş olamaz. Kesirler arasında kalan doğal sayıları bulunuz. Evet, üç ve dörttür. Bu kadar. Evet, anladığınızı düşünerek ödüllü sorunuz sürpriz geliyor. Kesirler arasındaki doğal sayıların toplamı kaçtır? Evet. Hadi bakalım, kolay gelsin. Yorumlara cevabımızı yazalım ve evet, ödülümüzü çekilişle kazanalım. Evet, yedinci sınıf öğrencilerimiz buraya kadar beş ve altıda gördünüz. Peki beşinci sınıf altıncı sınıf öğrencilerim, burada artık beşinci sınıf öğrencilerimiz negatif sayıları bilmediği için izlemeyebilir. Ee, ama yedinci sınıf öğrencilerimiz için çok önemli bir kazanım. İşte rasyonel sayılar. Yani kesirlerin, bakın kesirlerin işaretli hallerine biz rasyonel sayılar diyoruz. Peki rasyonel sayılar nasıl sayı doğrusunda gösterir? altıncı sınıflarımızı izleyebilirsiniz. Bakın koşucumuz bu sefer bu tarafa doğru koşuyor. Siz çünkü negatif sayıları biliyorsunuz altıncı sınıf öğrencilerimiz. Şimdi değerli çocuklar, evet bütün yarış pistini sayalım. bir, iki, üç, dört. Evet, mantık tamamen aynı. Bizim koşucumuz buradan değil buradan koşuyor. bir, iki, üçüncü gelmiş ama sıfırın solunda negatif olduğu için işte buna biz kesir demiyoruz, rasyonel sayı diyoruz. Anlaşıldı mı? Evet. Hemen bunu bir pekiştirelim. Evet, bizim Temel abi buradan buraya koşuyor. Çünkü negatife doğru koşuyor. Hemen bakalım.
bir, iki, üç. Hepsini saymıyorsun. Bakın her zaman ne diyorum? Temelin bulunduğu iki tam sayı arasındaki kısım yarış pisti. Evet, o zaman üçe bölünmüş. Bakın hop birinci olmuş. Buradan saymayın. Çünkü bizim koşucu buradan koşuyor. Birinci olmuş ve negatif. Bu kadar. Şimdi buna bunu yaparsak bir tık daha güzel anlarsınız. Bakın koşucumuz buradan koşuyor, unutmayın. O zaman bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölünmüş. Bizim koşucumuz bakın bir, iki, üç, dördüncü olmuş. Ve negatife doğru gittiği için negatif eksi dört bölü altı diyoruz. Evet. Kesri bulunuz. Değerli çocuklar, koşucumuz yine nereden nereye koşuyor? Sıfırdan sola doğru koşuyor. Altıncı sınıflarımız. Evet, yedide bunu göreceğiz. Rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterimi. Hemen şimdi biz ne yapıyorduk? Bakın buradan geldim geldim koştum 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 koştum. Eksi biri geçtim. O zaman eksi biri geçtiğim için eksi bir tam diyoruz. Hocam ama eksi iki buradan koşmuyor ki, buradan koşuyor. Eksi biri bakın şöyle gelin, bak şöyle düşünün. Koştum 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 koştum. Eksi biri geçtim, Allah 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 Allah. Yani sonra bir, iki, üç, dört yarış pisti. Hocam hepsini saymıyorduk değil mi? Evet, çünkü şu kısmı eksi bir tam diye bitirdik zaten. Sonra evet dörde bölünmüş, bakın bir, iki, üç. Yani hep farkında mısınız? Sağdan sola doğru gidiyorum. Negatifi koyduk zaten. Bu kadar değerli çocuklar. Evet, hemen diğer örneğimize geçelim. Evet, hmm, buradan koşucumuz böyle koşuyor. Allah Allah Allah, eksi biri geçmiş, Allah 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 Allah, eksi ikiyi geçmiş, ooo, eksi üçü geçmiş. Bakın eksi üçü geçmiş dedim, gördünüz mü? Şimdi bazıları böyle böyle bakınca eksi dördü geçmiş anlıyor. Hayır, bu taraftan geliyorsunuz. E bir, iki, üç, bütün yarış pisti. Anladım hocam ya. Sadece yarışmacının olduğu yarış pisti sayıyorsun sürekli. Evet değerli çocuklar. Bizim yarışmacımız bakın bir. Burası. Yani doğru cevap Denizli. Ama sen şöyle bu taraftan düşünseydin eksi dört tam diyecektin. Yanlış olacaktı. Evet. Peki dedim ya kağıdımızda yer kalmazsa ne yapacağız? E bu kadar basit. Hemen bakacağız. Koşucumuz buradan koşmuyor mu? Eksi altıyı geçmiş. O zaman eksi altı tam. bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. bir, iki, üçüncü Mehmet üçüncü olmuş. Bu kadar. Ama sen bu taraftan baksaydın eksi yedi tam diyecektin. Olmaz. Çünkü sıfırdan sağdan sola doğru koşuyorsun. Evet değerli çocuklar. Şıklarda bileşik kesir varsa dört kere altı yirmi dört. üç daha yirmi yedi bölü dört.
Eksini de koymayı unutma. Evet değerli çocuklar, bizler beşinci sınıf birim kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi, ardından altıncı sınıf yine kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi, ardından yedinci sınıflarımız rasyonel sayı sayı doğrusunda göstermeyi öğrendik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.